Bilinmeyen numaralar danışma servisiyle ilgili bilgi almak için 6'yı, kayıt çalıntı bildirimi için 7'yi müşteri temsilcisiyle görüşmek için lütfen 0'a tuşlayın. Artık yapacağınız görüşmelerde güvenlik sorularına cevap vermenize gerek kalmadan sizi sesinizden tanıyacağım. Bağlayın bağımına kodumu. Sesinizi bir kez kaydetmeniz yeterli. Sesli imzanızı bırakmak için lütfen bekleyin. Müşteri temsilcisi ile görüşmek için dilediğiniz zaman sıfır tuşuna basabilirsiniz. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. Lütfen bekleyiniz. Değerli müşterimiz, şu anda yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacaktır. İyi akşamlar. Ben Ceren. Nasıl yardımcı olabilirim? İyi akşamlar. İyi akşamlar beyefendi. Erkek yok mu orada erkek? Nasıl yani erkek? Erkek müşteri temsilcisi. Buyurun beyefendi ben yardımcı olayım. Hayır canım. Türkçe karşıma karılar çıkarıp duruyor. Ben erkek istiyorum. Bir tane erkeğe bağlayayım. Ben rahat rahat konuşamıyorum arkadaşa. ya. Beyefendi ben halletsem sizinle ilgili sorunları. Hayır istemiyorum. Bana erkeğe bağla. Ben sorunumu ona anlatacağım. Peki beyefendi. Bir erkek arkadaşa bağlayalım size. Lütfen hatta kalın beyefendi. İyi akşamlar beyefendi. Ben Murat nasıl yardımcı olabilirim? İyi akşamlar. İyi akşamlar. Murat Bey. Buyurun efendim. Rizimde. İş, i̇smim İlyas. Numaramı da orada görüyorsun değil mi? 10 kere 100 kere bir şey sorma bana. Evet beyefendi. Bak az önce karı çıktı yine her zamanki gibi. Ben size bağlattırdım özellikle. Benim bir problemim var onun çözülmesini istiyorum. Dinliyorum beyefendi probleminiz nedir? Şimdi ben bir tane faturalı hat aldım. Evet beyefendi. Bu faturalı hat yani. <gülüyor> <gülüyor> ben bunu Türksel bayisinden alırken 64 liraya tamam mı? Bak evet. 64 lira evet. ekstradan bir ücret yok. Evet. 5000 ee, artı 1000 dakika. Yani 5000 dakika Turkcell'e 1000 dakika Vodafone'a diye anlaştım. Turkcell bayisinden bu amına kodumun hattını aldım tamam mı? Tamam be. Bana bir efendim. mesaj geldi. Evet. Tamam mı? Sen sadece dinle bir sus be amına. Beni dinle ya. Sadece dinle. Şimdi bak. Peki beyefendi. Bak konuşmamadım tamam. Bak şimdi benim ee, anlaştığım şeyde 64 liraya 5000 artı ee, 1000 dakikayı tutmuşlar. Kendi kafalarına göre 5000 artı 1500 dakika yapmışlar. Ondan sonra 71 lira bilmem 20 kuruş kuruşu da var mı? Nasıl ödeyeceksek 71 liraya ödedik onu da ödettirecekler herhalde. Ben burada bak sana anlatmaya çalışıyorum. Sizden daha bir saat önce birini daha aradım. Beni anlamadı. Ben burada 5-6 milyonun derdinde değilim. Tamam mı? Bunu benim e, 64 lira 71 ay 71 lira yapıp 5000 artı 1500 dakika değil. Benim 64 lirayı bak şimdi e, 10 milyar yapıp bana 100 bin dakika verseniz de aynı. Bu şekilde yapsanız da aynı. Anlatabildim mi? Benim bu problemin çözülmesini istiyorum. Ben keriz değilim. Para kozan kolay kazanılmıyor. Ben gariban bir adamım koyayım. Beyefendi e, siz sözleşmeyi yaparken e, sözleşmenin en alt kısmında Türksel'in e, yaptığı bütün sözleşmelerde yazar bu. Teklif hakkı e, saklıdır yazar. Amanakodumun hakkını sikeceğim şimdi bak. Ulan kocaman kocaman harflerle yazmışsınız bilmem ne kampanyası onları da küçük yazın sikeceğiniz rakamları ufak yazıyorsunuz. Bu her yerde aynı. İlyas. Ko İlyas bak yani... bak kocaman kocaman işte Türksel'in bilmem ne avantajı. 2000 dakika şuraya, 5000 dakika buraya, 10.000 dakika buraya. Güzel güzel, büyük büyük yazın. Sikilecek şeyler ufak yazıyormuş. Telefinizi sikemsin be. Telefonun amına lan. Böyle olduktan sonra amına kodum. Bu benim problem çözülmesini istiyorum arkadaş. Evet İlyas Bey, ben şu an e, sizin ekrandan bilgilerinizi e, takip ediyorum. Bilgilerinize ulaşmaya çalışıyorum. Ulaş ulaş. İyice ne ulaş. Sonuna kadar ulaş. Siz, siz şu an e, Türkcell'in e, faturalı tarifesinde gold tarifesi olarak e... Gold olsa iyi. Süper gold. Süper süper yapıyorsunuz aman adamım. Şu an e, siz e, bir 10 dakikadır e, küfürlü konuşuyorsunuz. Bu konuşmalar kayıt altında alınmaktadır. Aman ablacım ben nasiptiğinizi kaydediyorum işte. Bundan güzel ne var? E, biz Bak güzel sizin, güzel anlatayım anlamıyorsunuz. Biz sizin numaranızı görüyoruz şu anda. E, adresiniz her şeyiniz fatura adresiniz belli. Tamam. Bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi e, mahkeme yoluyla dava etmez, Amına etmek et, zorunda kalacağım. Amına koyayım etmezsin. Benim durumumu çöz önce. Ben önce ben size mahkemeye vereceğim. Yanak kafası. Bir de ben tehdit mi ediyorsun? Sikik. Ne biçim müşteri temsilcisin? Ben bir sikimi temsil edemez. Beni başka yetkili birine bağla sen. Şu an, e, en ben en... derdimi çözdüm. Sen bana yanak yanak konuşuyorsun ya. İlyas Bey bir dakika beni dinler misiniz? Değil şu mi? an, şu an burada en yetkili en yetki, en yetkili en yetkili kişi benim. Amına koyayım bu konuşmasını bilmem. Kes... Pezevenk. En yetkili kişi benim burada. Eee... Benden daha üst kimse yok burada şu an. Ben yardımcı olmaya çalışacağım. Tamam fakat. Hadi. Fakat tamam söylemeyeceğim arkadaş. Bana yardımcı ol. Söylemeyeceğim amirabudumu. Evet İlyas Bey. Ben şu an bilgilerinize ulaşmış bulunuyorum. Hı. Şu an siz Gold paket kullanıyorsunuz. Evet Gold. 02.01.2011 tarihinden itibaren. Evet. Bütün Gold paket kullanan bütün Türkcelliler. Ha. 64 liradan 71 liraya çıkartılmış. Evet. Bu durumdan dolayı sadece siz aramıyorsunuz bizi. Bu paketi kullanan herkes bizi aramakta. Fakat... Tamam. Biz... tamam Toplu sıkışma demek ki. Sadece beni sıkmıyorsunuz. Şu an TürkSel kendi telif haklarını kullanmakta. Ya bak birader bir dakika. Şimdi sen de orada işçisin tamam mı? Sen ne kullanıyorsun? Burada mu kullanıyorsun? TürkSel mi Allah aşkına? Bak. Ben Vodafone kullanırken ha, bu amına kodumun hattına bulaştım ben üç Efendim, ay Bu sizi ilgilendirmez benim, hangi kullandım? bak bütün bilgilerimi görüyorum, ben seni bileyim sen beni. Amına ben sana evli misin, bekar mısın diye sormayayım. Bak, ben Vodafone kullanırken ha, tamam mı? Ben 50 liraya, hatta 45 liraya sınırsız görüşüyordum. Tamam mı? Sınırsız. Evet beyefendi. benim. zaten aradıklarım hani bin, bin, bin dakika var ya bu Vodafone'a özel, Vodafone diğer operatörler. Ben anam babamı arıyorum köyde onlara. Neden? Evet. Bana aylık 500 dakika yetiyor anam babam aramak için. Onlarla mı konuşacağım gece vakti? Karılarla mı konuşacağım? Onlarla mı konuşacağım? Bana bu yetiyor. Bunu 1500 dakika yapıp bana o 6 lira 7 lira fazladan kilitlediniz. O, o tamam. Bu benim zoruma giden taraf bu zaten işte. Ondan sonra ben neden e, annemde babamda neden Vodafone var onu bir sor. Sor. Ne? Neden, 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 Vodafone? neden beyefendi Amına kodumun köyünde Türksel çekmiyor. Amına kodum bayramda köye gittim. Ben Türkcell'le aradım. Buraya verici kurun diye. Tamam mı? Getirip iki mühendis yolu hep bir direk diktiremediniz amına kodum köyüne. Amına kodum o hoca ezan okuyacak da ben minareden çıkıp da telefonla görüşme yapacağım diye bakıp duruyorum banketisi gibi hocanın arkasından. Bir vakit daha mi? Yukarıda minareden yukarıdan çekme amına kodum malı. Herkes de Vodafone var. O kadar reklam yapacaksınız amına kodum gidip bir iki tane direk dikin iki tane mühendis yolu yap, dikemediniz. Hiç bir an, yerde çekmiyor. E, biraz mantıklı konuşalım. Bir dakika dur. Biraz dur konu bu değil. Beyefendi bir dinler misiniz? İlyas Bey beni bu, dinler heh. misiniz? Şu an e, siz 500 dakikaya e, 6 liraya yükseldiğini söylediniz. Evet. bu sizin Bana yetiyor. Olmuş. Benim kapasitem bu. Anam babamı arıyorum. Vodafone başka şey kimsede yok. Herkes Türksel. Amına kodumu sarmışsınız geçmişini siktiğimi. Ay virüsü gibi. Beyefendi e, siz 6 liraya 500 dakika konuşuyorsunuz. Yani e, bu sizin ya için be, daha büyük bir avantaj değil mi be anan, am Amına kodumun çocuğu. Ben, ben sana ne diyorum sen bana ne diyorsun ya. Bana 500 dakika yetiyor. 1000 dakika varmışlar zaten 1500 dakika yapmışlar. Kapasitem bu 500 dakika zaten artıyor her ay. 500 dakikada fazla ektiniz. 1000 dakika artıyor. İlyas Bey sakin olur musunuz lütfen? Sakinim ben. Beni daha yetkili birine bağla. Burada en yetkili... Seni oraya amına amına koyayım ben sus. Amına koydum. Burada, en, burada, en, ya, burada en, yetkili en, yetkili kişi benim mi, İlyas Bey. Şiştir Şu amına sizi, sizi, davet etmek zorunda kalacağım. Amına Eğer... koydum etmezsin. Bak benim durumumu çözmedin amına koyayım etmezsin. Çık İyi akşamlar. Çık da amına koydum doğurdu.